Herkese günaydın. Saatlerimiz 8.30. Ve biz nereye mi gidiyoruz? Annelerimizi de alıp at çiftliğine gidiyoruz bugün. Evet, annem fönümü çekiyor arkadaşlar şu an. Kendisini gösteremiyorum daha. Ona fön çekmedik. Saçlarını görseniz. Evet, biz hazırız ve çıktık. Şimdi buluşma yerine doğru gidiyoruz.
Evet, gidiyoruz.
Hayrişim çok tatlı oldun ya. <laughs> Bakalım bugün ilk kez ata bineceksin. Ne düşünüyorsun?
Evet. Ya nasip.
<laughs> İnşallah at annemi kaçırmaz ya. <laughs> Ondan korkuyoruz. Bu güzelliği görüp de kaçırmamak mümkün değil.
Günaydın.
Selam.
Günaydın.
Bir korna sesi duyduk ama ne dedim ben de niye
<laughs>
Hanımlar.
bakalım korna basıyoruz.
Bu kızlar bize korna basmışlar. Yengoşum günaydın.
Günaydın tatlım.
Sen nereye gideceğimizi biliyor musun?
Ne haber? Hayır.
Gerçekten mi?
Evet.
Sema abla söylemedin değil mi?
Hayır. Söylemedi, yok.
Sürpriz. Ne ayrı gayrı olmaz olmaz. Duysa alem duysa, dert etme derdim buysa. Evet yengeciğim.
Olmaz olmaz.
Şimdi yengem nereye gideceğimizi bilmiyor ya. Ona sürekli şaka yapıyoruz. Yok mıhlama yapmaya gidiyoruz.
Ha?
Yok işte.
Buradan gelecektik. Buradan geri döndük.
Sürekli yok şuraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz deyip kandırıyoruz. Bakalım gidince gözlerini kapatacağız. Şaşıracak mı? Annem de hiç gitmemiş. Yengem de gitmemiş.
Gittim ama kullanmadım.
Aynen.
Çaktırmayalım.
Aynen.
Görecekti zaten.
İyi orada mı yani kahvaltı?
Of ya, tabeladan bütün sürpriz gitti.
Ha? Kahvaltıyı orada mı yiyeceğiz?
Hadi git ablalar da sevsin.
Gel baksana saçına.
Hadi, hadi aşkım. Hadi azıcık da ablaya git. Hadi bebeğim. Hadi kuzum. Hadi annem.
Gel.
Ay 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 yerim seni ya.
Çok tatlı. <laughs>
Şey, evet.
Yenge ya, bütün sürprizi bozdun.
Ha canım. Ne sürprizini bozdum kız. Daha benim bir şeyden haberim yok.
Şimdi bakalım yengemin ata binme maceralarını, annemin ata binme maceralarını paylaşacağım.
Ata nereden bineceğiz?
Sen büyüyecek mi?
<laughs> Ben de seveyim şunu ya.
Aa.
Tatlılığa bak ya.
Şuna bak, şuna bak, şuna bak, şuna bak.
Şey diyor işte bak.
Anne bebeğim.
Ay eve giderken de biraz
Evet, şimdi biz kahvaltıdan önce biraz atları gezelim dedik. <laughs> Bu da hala bize eşlik ediyor ya, çıldıracağım ya.
gel seni yerim. Gel, gel, gel.
Evet.
Aa, burada atların devamı var.
Ay bu Sinem ablamın sevdiği at.
Evet, benimki bu. Ama burada da var. Kara çiçek.
Anne çok da dur şimdi, hemen yaklaşma.
Ne haber?
Ya anne dur, onların ısırma şeyi var.
Uy, üstüne öyle kız.
<laughs>
Ne olmuş onun üstüne öyle?
Bebeğim. Güzelim.
Aa.
Arkadaşlar bu biraz büyükmüş ya.
Ha şey mi?
Bizlere çekildi.
Baksana asla kimseyle muhatap olmuyor.
Olabilir. Zamanlar gelip hani şey bura mı o mu?
Gel.
O da olabilir.
<laughs> Ağza bak ağza. <laughs> Bakın şimdi ben bir yere girdim. Biraz korkuyorum ama galiba burada şey var. Ay içeri girdim. Burada at yoktur değil mi ya? Allah kuşlar varmış. <laughs> Ne? Gel bak burada midilli var gel. Çıldırıyorum.
Şey böyle.
Ama niye bu kadar pissin acaba bebeğim?
Bu yatmış da böyle olmuş herhalde.
Oo. <laughs> Korkuyor da seviyor da.
Dondu.
Biraz pislenmişsin gülüm.
Ama
<laughs> Yengesi <laughs> yemesin.
ay Didem.
Aşkım bir poz verir misiniz acaba kameralara?
Kafamdaki şapkayı çıkartayım mı sence?
Yok yok. Bak buradan fotoğraflara güzel mi? Şimdi bak Sinem ablamın saçlarıyla atın saçları uyumlu diye fotoğraf çekiyoruz şu anda.
Ya benim yüzüm hiç çıkmamış kız.
Yüzün çıksın mı? Oy bu ne? Çıksın mı yüzün?
Hı hı.
Yan yana durun o zaman. Bir dakika. Heh. Saçlar, ay bir dakika dur, saçlarını alıyor bak. Kız hala gözünü çeksene şu saçlarına. Gözü görünmüyor. <laughs> Evet şimdi hemen kahvaltı soframızı gösteriyorum. Burada bir peynir tabağımız, sosisimiz, sigara böreğimiz, menemen, patates, yumurta, sucuk ve bakın.
Ve anne dayanamayıp başladı.
<laughs> Bunlar acıktılar. Benim çekmemi beklediler bebişlerim.
Evet, acıktık.
Çok güzel, bence gayet doyurucu bir kahvaltı.
Pardon, mayonez ketçap var mı acaba? Bir zahmet.
Hazır mısın? Büyük bir parça geliyor. Hop.
Ay canım o da geldi. Ona at.
Bayram yaptı bunlar.
Oy.
Hayrişim binişe hazır. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyız. Anneciğimin ilk atı. <laughs> Ayş baretini al.
Eğiliyor kalkıyor ya.
Ha yok. Ama
Evet. Ne at çok iyi. <laughs>
Tut bunu.
Beyaz at olsaydı.
Beyazlar yok. Sahibine var. Yerine var. Tut bunu. Tak bunu ablam.
Ayağının bir tanesini tak.
Ayağımı mı takayım? Ha, ben
Heh.
Ha, tut bunu.
de.
Heh. Şuradan tutun.
Zıpla otur. 1, 2, 3.
Ay ben oturacağım.
Evet.
Yaparsın abi.
Ama arkadan da itsek.
1, 2, 3.
Yok yok Allah.
Tak bunu.
Çok
Tamam.
Bu ne hava ya? Bu ne havalılık. <laughs> Poz veriyor ya, yiyeceğim seni. Nasıl hissediyorsun Hayriye Hanım?
Sallantılı.
<laughs> Çok tatlı ya. Ben de peşinde tur atıyorum.
Tut.
Yengem de.
1, 2, 3.
Korkma. Birden öbür ayağını öbür tarafa at.
Bak bindi.
Oo, kız görüyor musun?
Evet.
Bir de binemem dedi.
<laughs>
Öbür ayağını at oraya. Gözüküyorsun.
Yenge ya.
Çok güzel oldu.
Nasıl hissediyorsun yenge?
Çok iyi oldu.
Yenge nasıl hissediyorsun? <laughs> Yengem konuşmayı unuttu.
Sinem.
Gel tut bunu.
Evet, Sinem ablacığım da biniyor.
Üstümü çıkartayım mı sizce?
Yok yok çıkarma.
Şunu.
Sen bilirsin.
Sol bacağını tak bunu.
Bunu çıkartayım mı?
Çıkarma bence.
Yok çıkarma, olmadı.
Olmadı.
Tut bunu. Zıpla otur. 1, 2, 3.
Birden kendini zıplayıp
Ama biraz ağırım ben.
Ağır değilsin sen normal.
yok yok hayır.
<laughs>
<laughs> Ağırmışsın.
Ay ne bileyim, hayvan ağır ağır gibi hissettim kendimi.
Tamam. İpe tut. İpe.
İpi.
Aynen. Yok ipe değil bunu.
Nerede ip?
Aynen.
Ha bunu.
Evet.
Saçım iyi mi?
Çok güzelsin.
Ben senden ağırım anne. Evet.
Vay. Bak şu pozu vermeye çalışıyorlar.
Bak şu ha. Benim saçlarım durmuyor ki.
Heh. Dur.
Gel.
Hadi içeri.
Ay annem tamam tamam dur. Dur ben öpeyim mi?
Yeter olduğu kadar.
Hop.
Öp hadi öp.
Vay. Herkesin düşüncelerini alacağız. Her yanım ilk kez ata bindiniz. Nasıl hissediyorsunuz?
Çok mutluyum.
Anlatın bakalım. Onda kaç?
10'da 10. 10'da 1000.
Beğendin mi?
Bayıldım. Efsane.
<laughs> Yengoşum sen beğendin mi?
Çok güzel. Teşekkür ederiz.
Ay ne demek efendim.
Bize böyle güzel günü yaşattığınız için.
Mutlu olduysanız bize ne mutlu. <laughs>
Seviyorum sizi.
Biz de seni seviyoruz. Neyse bugün annelerimizin bir hayalini daha gerçekleştirdik. <laughs> Şimdi birazdan kahve içeceğiz. Burada ateş çukuru vardı ama sönmüş. <laughs> Evet, kahvelerimiz geldi. Ben latte söyledim. Şimdi burada ateşimizi yaktık. Şeytan çukurumuzu. Manzaramız harika. Bak hayır şimdi orada ben Türk kahvesi. <laughs>
Ben içtim bile.
Yengoşum içmiş.
Evet.
Helal olsun. Yenge kapattın mı?
Yok.
Falına bakacaktım.
Aa, kapatırım.
Kapat.
Hemen kapat.
Biz yine fotoğraf çekilmekten. <laughs> Afiyet olsun. Bakar mısınız? Burada şimdi abi atı yıkıyor. Siz de ilk kez at yıkamaya şahit oluyorsunuz galiba benim gibi. Şimdi abi birazdan midilleri de salacak. Onları da seveceğiz. Efendim?
Sağda bundan sonra.
He tamam. Ay şunun masumluğuna bakın ya. Çok tatlı. Abi bu at ne kadardı?
Bu ay Ne kadar milyon? 3 milyon.
3 milyon mu? Ay maşallah. Aşkım. Gelin bakalım. Allah. <laughs> Çok tatlısınız. Bu da geldi yine hemen. Şunlara bak. Dur Hariç bir kendilerine gelsinler.
Şu an hemen yeşillik yiyorlar yani bunlar da bir
Bak ya, bu da onlar gibi yapmaya çalışıyor.
Bak bak bak. <laughs>
Aa,
Ne yapıyor öyle?
Çok tatlısınız.
bir tane kıçına vuracağım.
Ne oluyor?
Allah.
Yok, bunlar böyle kalıyor.
Yok kız, bunların boyu böyle.
Bunlarda ısırma huyları var mı
Aa!
Hani evet, cüceler gibi
acaba?
Ay, şu bastı bacak gibi işte bu da.
yani. Hani cüceler nasıl büyümüyor ya.
Şunun tatlılığına bakınız.
Yediler ama ya. Aa, bunlar daha yumuşak.
Aa.
Evet.
Ayşe elle bakayım.
Annene bak.
<laughs> Annem hem kork... Allah. <laughs> Annem resim çekilmeye çalışıyor. Ondan kaçıyor.
Aşkım gelsene bana. Aşkım, ay benim bebeğim, kuzum.
Dur hayır bakayım. Heh.
Hadi bir poz verelim.
Dur bakayım. Hı. Bakmıyor ki. Evet şimdi falcı bacı oluyorum arkadaşlar. Fallara bakıyorum. Yengemin falında <laughs> gördüklerim. Evet yengecim şimdi
Halis Karataş.
bir tane deve kuşu gördüm. Deve kuşunun anlamı ne?
Bilmem.
Hayır, deve kuşunun anlamı ne?
Kısmet mi?
Kısmet.
Yoksa İsmet mi?
Yenge!
Ne istersen o kısmettir.
Yenge bilemedim şimdi. Yengem kısmet diye yorumladı. Allah Allah. Yenge bayağı bir yolun var. Bazıları kapalı, bazıları açık. Ondan sonra. Ama o yolların sonunda böyle büyük kısmetler var. Onlara ulaşmak için biraz çaba lazım. Ama bayağı kısmetli yolun sonu.
Koşturma mı gerekiyor?
Evet. At almak istiyorsan biraz çaba.
Yok.
Bakıyoruz. Melek kanadı.
Hı.
Ne demek oluyor melek kanadı? Aa.
Fala bakan sensin yavrum.
Kız ben hiç bilmem ki.
Bize niye soruyorsun?
Ben sadece gördüğümü söylüyorum. Sonracığıma. Sen baba sen al bakayım, sen ne görüyorsun?
Ben hiç anlamam.
Bak bakayım. Hayır senin de kalbin temiz ya, sen de bir bak. Ne gördün?
Çekçimi niye gönderir bence?
Çekçimi niye? <laughs>
Ne görüyorum?
Hadi bakalım.
Çok güzel.
Gör kız bir şey.
Bir şey göremiyorum.
Kaplumbağa maplumbağa yok mu? Ay şarjım da yine çok azalmış ya. Arkadaşlar biz keyif yapıyoruz. Koltuklarımıza böyle oturduk. Herkes koltuğuna oturdu. Arada buna ateş atıyoruz. Ateş yakıyoruz. Ve çok güzel bir yerdeydik bugün. Çok keyifliydi. 10 üzerinden kaç veriyorsun?
Dinozor var. Ben kilitlendim buna.
Hadi dinozor.
Dinozor gördüm.
<laughs> 10'da 10 veriyorsun diye düşünüyorum.
Hı hı. Hatta dinozorlu deve.
Nasıl? Yengoşum 10 üzerinden kaç?
10.
10 üzerinden 10.
Evet.
Hayrişim 10 üzerinden kaç veriyorsun?
10 üzerinden 1000 veriyorum.
Aa, ya annem çok beğenmiş.
<laughs>
Evet ben de çok eğlendim. Çok güzel karnımız doydu. Kahvelerimizi içtik. Bir sonraki videomu takip ederseniz sevinirim. Lütfen bu videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. O zaman görüşürüz.